Bazen farkında olmadan kişiler ilişkilerinde aynı şeyleri yaşayıp dururlar ve bundan yakınırlar. Bu aynılık ilişki içinde olduğu partnerleri değişse de benzer durumları yaşadığı ya da yaşayacağı yeni ilişkiler içinde bulur kendini kişi. Mesela her defasında aldatılan olmak, terk edilen olmak ya da duygularına yeterince eşlik etmeyen partneri için sevgi adı altında kendini feda etme şey diyebiliriz. Bu kişinin farkında olarak ya da bilerek isteyerek yaşadığı bir döngü değildir. Meselenin özü geçmişte çocukluk zamanında geliştirmiş olduğu şemalarının yetişkinlik hayatına yansımasıdır aslında. Kişi farkında olmadan yetişkinlik hayatında şemalarını yeniden deneyimleyip bu sefer burada çözmek ister. Bu durum elbette sağlıklı çözüm yolu olmaz. Çocukken geliştirdiğimiz, belki o zamanlar bizi koruyan, tutan bu durum şu anda artık amacına uygun çalışmıyordur. O yüzden kişi sürekli benzer ilişki döngüsü içinde buluyorsa kendini, orada durup düşünmek gerekiyor. Bu benim şanssızlığım mı yoksa geçmişte oluşturduğum şemalarımın bir yansıması mı?